Musul ilinin farklı Türkmen bölgelerinden gençler arasında iletişimi ve tanışmayı sürdürmek amacıyla Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Musul Kolu, Ramazan ayının huzurlu atmosferinde Türkmen kültürünü yansıtan yüzük saklama oyunu turnuvası düzenledi. Musul'daki Türkmen Kültür Merkezi'nde gerçekleşen ve Musul'un çeşitli Türkmen bölgelerinden katılan takımların yer aldığı turnuvada gençler arasında samimiyet ve sevgi ortamı oluşturuldu. Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Musul Kolu Sorumlusu Abdülcelil Abbas, düzenlenen yüzük turnuvası ile ilgili bilgi verdi.
Her Ramazan ayında biz Türkmen gençler olarak Musul Reşidiye bölgesinde bu güzel etkinlikleri gerçekleştiriyoruz. Bu bizim de bu yüzük saklama oyunu Reşidiye'nin ve Türkmen milletinin eski bir oyundu. Biz de bu gençler olarak her zaman ve her Ramazan ayında bütün gençlerimizi bir araya getiriyor, güzel anlar yaşattırıyoruz.
Türkmen Kültür Merkezi Musul Sorumlusu İbrahim Raho, Musul'daki Türkmen bölgelerinde Ramazan ayına özgü halk geleneklerini yaşatmaya büyük bir özen gösterildiğini ifade etti.
Gençler ve Öğrenciler Birliği burada Musul Türkmen Kültür Merkezi'nde bizim faaliyet yüzük saklama faaliyet ederler. Bizim bütün Türkmen bölgelerinden katılır, Reşidiye'den, Şırxan'dan, Karakoyun'dan ve başka yerlerden, Kasköy'den. Bizim hedefimiz burada gençler ve bizim gençlerimiz Türkmen bütün bölgelerinde birbirleriyle sohbet etsinler ve birbirlerini tanısınlar. Ve biz inşallah dom özlerine bizim gençlerimize destek böyle faaliyette.
Turnuvaya katılan Mahmut Asker, Türkmen gençlerine desteğini sürdüren Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Musul Kolu'na teşekkür etti.
Her yıl katıldık bu oyuna biz, Karkoyunlar, Şirhanlar, bütün yerden gelenler, hatta Arap arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz katıldı bu oyuna. Elhamdülillah bu oyun eskiden kalmadı. Zikrediyoruz her sene biz ihya ediyoruz. Lazım bu oyunu ihya eden sene. Unutmayalım özünü. Kimse unutmasın, bizden sonra gelenler unutmasın özünü. Elhamdülillah burada biz toplanıyoruz arkadaşlar, dostlar. Yani bir şenlik yapıyoruz.